Vahşi Anadolu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımızda birlikte olacağız. Kendimiz yaban hayatındaki çekimlerimizi kaydedeceğiz. Şu an arkadaşım köpeği o bölgeye götürüyor. İnşallah tilkiyi görmezler. Tilkinin avını ben size göstereyim. Herhalde tilki de avlanıyor. Evet. Şu an bizim arkadaş, hemen ben size göstereyim buradan. Burada. Bizim köpekle gidiyor. Köpek tilkiyi görmez inşallah. Tilki de kendi rızkının peşinde. Bakalım ne yapacak. Çok yakınlaştırınca <clears throat> sabit tutmak zor oluyor. Evet. Köpek gördü galiba. Tilki orada. Köpek burada gidiyor. Neyse biz tilkiden kameramızı ayırmayalım. Bakalım ne gibi bir tepki görecek. Şu an tilki de köpeği fark etmedi. Acaba ne buldu orada? Yani kusura bakmayın, kamerayı tam sabit tutamıyorum. Tripod almadım bugün yanıma. Bakalım, bekleyelim. Köpek nerede? Orada gidiyorlar. Tilki orada. Ben şu an kamerayı sadece tilkiye odakladım. Bir dahakine tripod alalım. Çünkü böyle zor oluyor. Fotokapan yerleştireceğiz oralara. Çünkü bu görmüş olduğunuz yer sulak bir arazi. Popülasyonu gayet zengin. Tilki hala fark etmedi.
Bayağı iri tilkiymiş aslında. Yani arkadaşlar o kadar uzaktayım ki. Şöyle kameradan ben size göstereyim. Yani bulunduğum bölge çok uzak. Bakın köpekle gidiyor orada. Bizim eleman. Tilki de orada. Yani şimdi tilkiyi kaybedersem tekrardan alamam. Ne tilki onu fark etti ne bizim arkadaş tilkiyi fark etti. Şu an birbirlerinden habersizler. Evet. Muhtemelen bizim köpek tilkiye yetişemez. Çünkü daha yaşı küçük. Evet, tilki fark etti. Tilki şu an fark etti ve hareket etmemeyi tercih ediyor. Evet, tilki gidiyor. Köpek fark etmedi. Tilki kayıplara karıştı. Tilki nerede? Tilki gitti. Gidiyor. Orada yuvası var. Oraya foto kapanı bırakalım. Evet. Aman tanrım. Bir şey daha gördüm. Burası neresi? Şahin yavruları bunlar. Bunlar şahin yavruları. Bizim köpek nerede? Orada. Karabaş orada gidiyor. Ben de oraya gideyim. Videonun seyrine bakalım. Şahin yavrularını bir inceleyelim. Anneleri yok başlarında. Var mı? Var. Bakın yavru kalkmış. Yanlarından çekmem daha sağlıklı olacak. Köpeğim de bu. Henüz daha 9 aylık yavru. Ben oraya gitmem en doğru olanı.
Evet arkadaşlar. Şahin yuvasına geldik. Anne Şahin orada. Göstereyim size. Bakın. Orada. Yani sabahtan beri orada bekliyor. Ben normalde tilki yuvasına fotokapan bırakacaktım. Ama bu yavruların buraya bırakayım. Yere düşen falan olursa gelir geri koyarız. Daha iyi olur bunlar için de. Tabi bir sonraki videoda Şahin yavrularını yayınlayacağım. Fotokapandan görüntülerini izlersiniz. Ama şu an bir ufak size göstereyim yavruları. Ağaca çıkalım. Evet, çıkıyoruz şu an. Evet. Bebeklerimiz burada. Şöyle yakından bakalım. Bunların buraya fotokapan bırakacağım şimdi. Bakalım yarın anneler bunları neyle besliyor, nasıl eğitiyor göreceğiz inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın.